Yine seni özledim Yine aklım karıştı baba Özlem aklı karıştırır mı? Bunu öğretmemiştin bana Bugün benim doğum günüm Şimdi sekiz yaşındayım Büyüdüm erkek oldum ama hala anlamıyorum sen Neden yoksun baba? Önlük bana çok yakıştı senin hep görmek istediğin gibi Pırıl pırıl bir öğrenci oldum Ama sen göremedin üzgünüm Çok üzgünüm baba Karlı bir kış günüydü Seni bir tabutun içine koymuşlardı Yine çok yakışıklıydın Derin bir uykuya dalmıştın Çağırdım defalarca seslendim sana Cevap vermedin küstüm sonra Hani söz vermiştin Kar topu oynayacaktık ilk kar yağdığında Hava çok soğuktu ama Babaannem ağlarken oy ciğerim yanıyor diyordu insanın ciğeri Nasıl yanar baba çok büyük bir kalabalık vardı. Herkes ama herkes ağlıyordu. Hep bir ağızdan Şehitler ölmez vatan bölünmez diyorlardı. Sen şehitsen ölmüş olamazsın. Ölmediysen neredesin baba? Kocaman bir Türk bayrağına sarmışlardı tabutunu. Sen onu hep göklerde görmek isterdin Kutsal sevdam, bayrağım derdin ya hani Nedense biraz da kıskandım o zaman seni Affet baba Peki neden anlamıyorum hala Şimdi sen öldün mü? O zaman vatan bölündü Çok karıştı aklım baba Vatanı kim bölmek ister ki Bu büyük günah değil mi Dedem anlatırdı ya hep benim Dedem Çanakkale'de şehit oldu Vatanı kurtarmak için derdi ya O zaman büyük büyük dedem yok yere mi öldü Neden tekrar vatanı bömek istiyorlar baba Hani okula gidince her şeyi öğrenecektim Bunları neden öğretmiyorlar baba Annem çok özlüyor seni biliyorum Babanla gurur duyuyorum diyor İnsan gurur duyunca mı? Özleme alışır mı baba? Peki gurur senin yerine kardeşimi koklar mı? Beni aça götürür acaba? Biliyor musun baba? Benim ciğerim yanmıyor elledim sıcak değildi fazla. Hem duman da çıkmıyor ama içimde bir yer var. Seni her düşündüğümde orası çok acıyor, sızlıyor. Sanki kopacakmış gibi oluyor. Sanki birileri devamlı kalbimi sıkıyor. Galiba sen yokken hep hasta oluyorum baba. Bu acı nasıl diner? Ellerin ellerimi nerede bekle? Koşabilmek için seninle yollar bizi nasıl özler? Vatanı hangi canavar böler? Onlara senden başka kim dur der? Gel de anlat bana. ki ben de şehit olayım baba